Merhaba değerli dostlar, Haber 10 kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Rusya, ülkede artan güvenlik sorunlarına karşı destek vermek amacıyla Orta Afrika Cumhuriyeti, OAC, yetkilileriyle hava sahasını kullanmak için görüşmeler yapıyor. Ulusal basında çıkan haberlerde, güvenlik sorunları yaşanan ülkeye, isyancılara karşı hava desteği vermek hedefiyle Rus yetkililerinin, Rusya'nın askeri uçaklarına izin verilmesi yönünde Orta Afrika Cumhuriyeti, OAC, yetkilileriyle görüştüğü belirtildi. OAC hükümeti ise konuya ilişkin henüz resmi açıklama yapmadı. Yaklaşık %80'i silahlı gruplarca kontrol edilen ülkede, Değişim için Vatanseverler, CPC koalisyonu çatısı altında toplanan isyancı gruplar başkent Bangui'yi ele geçirmek için saldırı başlatmıştı. OAC Dışişleri Bakanı Sylvie Temon, geçen ay ülkede düzenlenen seçim sürecinin güvence altına alınabilmesi için Rusya'dan ve Ruanda'dan yardım talebinde bulunmuştu. Ruanda ve Rusya, onun yardım talebine olumlu yanıt verip ülkeye yüzlerce asker göndermişti. Rusya makamları, Birleşmiş Milletler İstikrar Misyonu'nda, MINUSCA, görevli 14 Rus subayın dışında, OAC yetkililerinin talebi üzerine ülke ordusunu eğitmek için ülkeye çok sayıda Rus askeri personelinin gönderildiğini kaydetmişti. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.